Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. S E C Ripple davasını sonuçlandırıyor. Ripple daha iyi şartlar için pazarlık yapmaya çalışıyor. Crypto in America programının sunucusu Eleanor Terrett'in son raporuna göre, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, şu anda Ripple davasını sonuçlandırıyor. CoinGecko verilerine göre, haberin ardından X R P tokeninin fiyatı yüzde üç virgül beş arttı. Terrett, Ripple'ın daha elverişli şartlar için pazarlık yapmaya çalışması nedeniyle davanın henüz düşürülmediğini söyledi. Geçtiğimiz Ağustos ayında, Amerika Birleşik Devletleri Bölge Yargıcı Analisa Torres, kurumsal blockchain şirketine yüz yirmi beş milyon dolar para cezası ödemesini emretti ve mahkemenin nihai kararı kapsamında şirketin kurumsal oyunculara X R P satmasını yasakladı. S E C daha sonra Ripple'ın perakende yatırımcılara yaptığı X R P satışların kayıt dışı menkul kıymet teklifleri olmadığını belirten Torres'in iki bin yirmi üç kararına itiraz etti. Bunu Ripple'ın çapraz itirazı izledi. Eski Başkan Gary Gensler'in istifasının ardından S E C, kripto para birimi yaptırımlarını geri çekmek için agresif bir şekilde harekete geçti. Kurum, Coinbase ve Kraken gibi büyük firmalara karşı açılan davaları hiçbir ceza vermeden düşürürken, Uniswap Labs ve Robinhood Crypto gibi şirketlere karşı yürütülen büyük kripto para soruşturmalarını da sonlandırıldı. Şimdi ise Ripple'ın, kurumun şirketin herhangi bir yanlış yapıp yapmadığından emin olmadığı gerekçesiyle cezalandırılmaması gerektiğini savunduğu bildiriliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.